Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra kanalımın ismi biliyorsunuz ki Mospace Bedwars olarak değiştirmiştim. İnşallah biliyorsunuzdur. <clears throat> Sesten hemen şöyle 2 saniyecik bekleteceğim size. Ses, mikrofonun sesine bakacağım. Ses ayarları. Sesim az önce yüksek ihtimalle gelmedi arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün biliyorsunuz ki kanalımın ismini biliyorsunuz ki mostspace5869 Bedwars olarak değiştirmiştim. Çünkü artık Bedwars kanalı olmaya karar verdim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. SonOyuncu Hypixel her sunucudan ya Bedwars olan her sunucudan ama mouse'um birazcık kötü olabilir abi. O da öyle. No problem. Burada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Desteğiniz önemli. Makro var ama sadece bu günleri alırken falan kullanıyorum. Normalde makro kullanmayacağım. Kanka ne ara geldin ya? Ben senden uzaklaşarak gideyim şöyle. Sonra senin kafana atlayacağım. Ölmedin. Hayır. Dur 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 dur. Ben öleceğim burada. Kırıldık. Evet. Güzel. Arkamızda mı? Nereye gitti o? Kaç. Ben çıkacağım. At yere. Kendi base'ine mi gitti şu anda? Gitmiş. Evet. Tuğrul'la. Birazdan gelecek. Video bittikten sonra ben onunla kendi isteğiyle ders çalışmış arkadaş. <laughs> Burada Turkuaz'la ben kalmışım sadece. Abi şaka mısın? Hey Jason. Oo, burada şu adam değişik. Bakın sizlere bunun istatistiğini gösterecektim de. Sağ yazalım. Hey Jason çıktı, kasmıyor demek ki. Kırmızı yok abi. Oradan ortaya gideriz direkt. No problem, no problem, no. Neden su alıyorum? Ya damage yemeyeyim abi, damage.
Çok hızlı yol yapmama da gerek yok. Karşımdaki takım yok. Karşıya gidelim. Oradan şuraya mı gidelim? Aynen ama yün yetmez gibi oraya gitmeye ya. Keşke direkt bizim base'in arkaya gitseydik. Niye böyle bir saçmalık yaptık ki? Tamam. Hemen şöyle. Yeter mi ya? Yetti, yetti. Tam yetti hem de. Güzel. Kanka sen moru kırdın, ben de seni kırdım. Hayırdır. Güzel. Şöyle hemen kapatalım. O bana gelmeden ben şuradan hemen bir setimi, kılıcımı çekeyim. Gelin lan. O fireball atarsan çok kötü yapabilirim seni. Kanks. Kanks. Merhabalar. Fireball mı atacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun kanka? Vay. Kanka ne yapmaya çalıştın az önce? Gram ne yapıyor? Ne yapıyor oyun? Kanka böyle ölersin. Salak saçma hareketler yapıyorsun. Anlamadım da ne yaptın. Tamam şimdilik. Hemen şöyle bir şuraya bakalım. Kim bu? Turkuaz yok abi. Onun yanında pembe var. Turkuaz'a gideceğiz, oradan pembeye gideceğiz. Oradan gezeceğiz, dolaşacağız işte ya. Niye böyle yavaş yol yapıyorum ya? Hayır! Sakın sakın sakın. Abi dur, yanlışlıkla pusulayla vurdum. Pusulayla. Hayır ya. Çok salakça düştüm. Çok salakça düştüm. Çok salakçaydı. Gerçekten çok salakçaydı. Kendimden utandım şu an. Gerçekten kendimden utandım. Pembiş kim ki ya? Luciano. Luciano. Pembiş bana gelecek. Bizim arka base kim ya? Yeşil mi? Aynen, yeşil gitmiş oradan sonra. Ay yeşil lan, yeşil yeşil. Dur dur. Ben kendimi yeşil sandım ya, dur. Pembe bana gelmesen de ben şu yeşil geleyim ya. Pembe orada bana silverfish atmasaydı.
Oo evet, pembiş beni kırdı. Tamam. Şimdi sıra sadece pembeyi kırmakta. Pembe abi, şurada pembenin base'i, go buraya, go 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 go. Abi sen kimsin? Sen Levik Şavşan mısın? <laughs> Levik Şavşan. Abi pembe geliyor. Pembe öldürebilir mi beni? Yok. Ya oradan. Oradayken ananı bacı. Ya çapraza yolu neden yok? Ya yeşil. Neden bir yeşil? Hayır dur abi, düştüm. Ya salakça oynadım ya gerçekten. Gerçekten salakça oynadım. London. Neden salakça oynadım? Bilmiyorum. Kanka oradan çıkmanın yolu var. Pang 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 pang. Pang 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 pang. Normalde 18 demir 3 2 şeyde çıkardım altında ama nedense birazcık geçe kaldık. Maalesef. Yeşil. Abi dur. Bir saniye. Ne yaptığını sanıyorsun Berat Bilgiç? Az önce kötü şeyler yaşadık. Ödüm koptu işte. Ödüm kopardım lan. Ödüm gerçekten koptu böyle. Abi ödümü gerçekten kopardı yeşil burada. Ciddiyim, kopardım. Yani ölüyordum ya. <laughs> Abi drag click yapmıyorum. Drag click. Öl. Öl kanks. Kanka illa şunu mu yapmamı istiyorsun? Hop. Ah ölmedim. Ama buradan atlarsam ölecektim. Aşağı gitti direkt. Kanks. Buradan atlasam öldüreceğim. O yüzden no problem. Yeah, problem var. Abi ne? Kanka oradan nasıl vurabiliyor?
Oradan vurman imkansız be dost. Geldim deme sakın ha. Vururum iki tane. Kanka. Hayır. Orada olduğunu biliyordum kanka. Orada olduğunu biliyordum ya. Dokunamadık. Gerçekten güzel hile. Son el diyebiliriz. Son el. Son el bu. Bir şeye bakacağım. Stat aylıkta kaçıncıyım abi? 519. Birinci olan var ya, level C5 hav hav filan diyor. O sadece bu ayak kazmış. 34K falan. Dış etkenler o Mert. Mentra Mert arkadaşlar. Ya Mentra'nın ismi Mert. Abi karşımızdaki team kim ya lütfen. Mor. Casper. Gabriel Casper. İki altını bu sefer kullanmayacağım çünkü düz yol çekeceğimiz için no problem. Su almayacağız. Bilerek atladım burada orada. <laughs> Adamı üzüldüm yani ciddi. Ciddili bir adamı üzülme geldi yani. Üzüldüm be. Neden çok tip tip baktı bana. Burada yünüm yok, Allah kahretsin. Kanka.
Öl. GG. Abi canım yok. Ananı. Abi. Ya Mentra. Kanka. Ya Mentra. Şıkı mısın? Ya Mentra. Tamam GG'sin sen. Of. Ama Mentra geliyor. Al hepsini. Mentra dur. Canım az ya. Mentra. Ya canım az abi, ne yapayım ya. Canım az. Muhallemi punk ya. Unuttum hangisiydi. Şey. Evet ya, o map'i sevmiyorum. Doğru hatırladım şimdi. Bu map'i harbiden sevmiyorum ya. Üf, nalet lanet mi? Hiç sevmiyorum. Reds. Reds. Benim de sakin ol. Oo, Red'cim. Ben yol yapmayı mı unuttum acaba? Abi her an atlayabilirsin, çok korkuyorum senden. Anam, ay yükseklik sınır. No problem. Kanka senin kırılır. Kanka senin <laughs> bir tane daha blok koysak. Fireball. Abi bu nasıl lag? Abi lag'ı gördünüz mü? Abi bu nasıl lag Allah'ına peygamberine? Ya kanka bu nasıl lag ya? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, kendinize iyi bakmayı unutmayın yani. Çok büyük lag vardı. Kötü de oynadım, bay bay. Görüşürüz be.